Hepinize merhaba arkadaşlar. Dünden sonra tekrardan video atıyorum. Bir önceki videoda demiştim. Netherite zırh yapayım. Netherite kılıç mı yoksa zırh mı yapayım dedim. Bir arkadaşımız demiş ki elmas zırh yap demiş. Ve şimdi ben de onun dileğini yerine getireceğim. Ama şimdi değil. Tek bir şartım var ondan. Eğer bu kanala abone olursan elmas zırhını yaparım. Şimdi ne yapacağız bugün? Bugün madene ineceğiz. Madene inince ne yap? Bu arada köpeklerimiz 3 tane oldu. Biri yavruydu. Hangisi yorumlara yazın. Yavru olan köpek hangisiydi? Hangisiydi? Yorumlara yazın. Turuncu mu, sarı mı, yoksa mavi olan mı? Şimdi ne yapacağım? Şu zenginliğe bak. Neyse. Dur. Şimdi ne yapacağız? Taş kazma yapacağız. Burada bir tane var. Bana biraz daha lazım. Bunu da. Odun. Heh, odunlar. Tamam. Şu kadar bir meşale olsun bana yeter. Şimdi bir de ne yapmak lazım? Bu odunlar değil. Heh, bir de birazcık çubuk. Bir de biraz taş. Kara taş hem de. Hı. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde elmas avına çıkacağız. Elmas. Artık biraz daha elmas lazım bize. Şimdi ne alacağız? Demir kazmayı. Demir kazmayı bulabilirsek tabi. Ben elmas pardon. Demir kazmayı bulup geleyim. Evet. Buldum. Ve yedek kazmalar da aldım yanıma. Ah, tarlamız, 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 tarlamız. Şimdi daha sonra da bu tarlayı alacağız.
Ne kadar topladım acaba? Neyse. Ne kadar? 3 dakika olmuş. Oo, bayağı çıkmış. Baba baba. Birini kırdım, evet. Baba. Başka kırdığım yer olmuş mu? Yok. Şimdi de tarlayı toplayalım. Ben videoyu durduracağım. Ekinleri alıp geliyorum. Evet. Tarlayı topladım. Birkaç şey topladım. Tohum yetmedi. Neyse. Oraya da pancar. Yok, şeker kamış değil. Pancar tohumu. Hı. Ben bunları eve koyacağım. Tamam. Evet. Böyle. Şimdi gece olmuş. Hemen yatacağım. Yatağım. İyi. Güzel bir yer görüyoruz. Dur. Evet. Dur. Meşaleyi alalım şuraya. İnşallah elmas buluruz. Hı. Şimdi bu yol niye şimdi bu yol ne diye soruyorsanız hemen göstereceğim. Bu dön çıkalım, çık çık çık. Sıkı tutunun. Uhu. Madene gidiyoruz. Çok hızlıyım. Burası da çiftliğim. Burada hiçbir şeyim yok. Evet, madenimi ilk defa görenler için. Maden buradan var. Bu elmasların kaynağı da buradan. Şimdi Hop, tamam. Acaba buraya ne kadar? Bu sefer yeni bir yol açacağım. Netherite'de yapmayacağım. Demir kazmam olduğu için şimdi elmaslara göre. Şuradan gitmek istiyorum. Hayda, kazma kırıldı. Neyse. Bununla devam. Tam karşıma bir şey daha açılmış. Şimdi elmas ver bana, elmas. Elmas. Redstone ver. Neyse. Neyse, XP. Tek bir evin XP kaynağı. Yarın yeni video gelsin mi? Yeni video gelirse de ne ile ilgili olsun? Minecraft ne ile ilgili? Elmas çık be. Elmas bile çıkmıyor artık. Diyor 7'den. Oh, nerede ya? Elmas bulmak istiyorum, elmas. Hadi be. Şimdi önüme elmas gelsin. Hiç gelmemiş önüme elmas. Bu arada sandıktaki elmas kılıcı görmüşsünüzdür. Onu ben yaptım. Beğendiniz mi? Oh. Önümü görüyorum. Siz de görüyorsunuz. Bir tek redstone çıktı. Daha sonra da madende elmas bulmak istiyoruz. Elmas. Elmas taş değil, elmas. Ayda bu da kırıldı. Şimdi daha hızlıyız. İnşallah. Aa, zümrüt. Zümrüt çıkmış. Ah. Valla. Evet, ilk değerli şeyimiz zümrüt. De redstone, o kadar. Keşke önüme bir elmas çıksa. Redstone değil, elmas. Elmas, elmas.
Elmas dediğim zümrüt çıkıyor. Oh. Ama elmas istiyoruz biz, zümrüt değil. Neyse. Elmas da iyi, zümrüt de iyiydi. Karıştırdım. Hadi be kömür. Şimdi. Hadi. Hızlı kaz. Hızlı kazacaksın. Bir demir farmım olsun var ya. Çok iyi olur. Tabi demirim yok o kadar. 12 dakika olunca bitiririm belki. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Oh, evet, son değil, elmas. Elmas. Elmas istiyoruz biz. Elmas. Şaka mı? Elmas diyorum, elmas çıktı. Oo, bir de ikili. İki tane. Neyse. Elmas mı elmas. Çok iyi. Yok. Bir. Elmas sandım. Önüme birden çıksın ne güzel olur. Tüh. Ya redstone'lar çıkın.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yani böyle daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı, bildirimleri aç. Ha, bir de yorum yazmayı da unutmayın ha. Yorum yazmazsanız ve abone olmazsanız like atıp abone, onu söylemiştim. Neyse, anladınız. Görüşürüz.